Bu videomuzda da sizlere derişim birimleri hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Sırada molalite var. Molalite 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısına denir. Molalite küçük m harfi ile gösterilir. Birimi molal ya da mol bölü kilogram olarak ifade edilir. Molalite hesaplamalarında çözücü kütlesi kullanıldığından çözeltilerin molalite değerleri sıcaklıktan genellikle etkilenmez. Bu nedenle laboratuvarda farklı sıcaklıklarda hazırlanan çözeltilerde derişim birimi olarak molal tercih edilir. Sevgili arkadaşlar, molalite yani molal çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücü kütlesi ama kilogram cinsinden çözücü kütlesi olarak ifade edilir. Formülünde ise M eşittir N bölü M çözücü olarak ifade ediyoruz. Molal derişimi örnekleyebileceğimiz bir soruyla karşınızdayız. 500 mililitre suda 45 gram C6H12O6 çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin molalitesi kaçtır diye sormuşuz. Burada C6H12O6'nın 1 molünün 180 gram olduğunu ve suyun 1 gram bölü mililitre öz kütlesinde olduğunu veriyor bize soru. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak 45 gram C6H12O6'nın kaç mol olduğunu bulmalıyız. N eşittir M bölü MA formülümüz var. Şekerin kütlesi 45 gram ve 1 molü de 180 gram olduğuna göre 0,25 mol C6H12O6'nın suda çözündüğünü söyleriz. Suyun öz kütlesi 1 gram bölü mililitre. Bize suyun hacmini vermiş. Bunu kilogram cinsinden almak zorundayım. 1 eşittir M bölü 500'den 500 mililitre hacmi olan suyun kütlesinin de 500 gram yani 0,5 kilogram olduğunu buldum. Molalite çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücü kilogram dedim. 0,25 bölü 0,5'ten 0,5 molal oldu. Verilen örnekteki sulu çözeltinin molal derişimi. Sırada kütlece yüzde derişim var derişim birimlerinde. Kütlece yüzde derişim 100 gram çözeltideki çözülmüş maddenin gram cinsinden miktarına denir. Kütlece yüzde derişim çözünen kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100 olarak ifade edilir.
Yani yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti çarpı 100'dür. Kütlesi M ve kütlece yüzde derişimi Y olarak bilinen iki veya daha fazla çözelti karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi ise M1 çarpı Y1 artı M2 çarpı Y2 artı kaç tane çözelti karıştırıldıysa bunların toplamı M son çarpı yüzde sona eşitlenir. Kütlece yüzde derişim ifadesini kullandığımız bir örnekle devam ediyoruz. Kütlece %40'lık 200 gram sodyum klorür çözeltisine 200 gram su ve 100 gram sodyum klorür ekleniyor. Buna göre son durumda elde edilen çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye sormuşuz. Sevgili arkadaşlar, kütlece yüzde derişim çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 formülüyle ifade edilir. Kütlece %40'lık sodyum klorürü 200 gram çözeltide. Dolayısıyla 40 eşittir M çözünen bölü 200 çarpı 100'den çözünen NaCl kütlesini 80 gram olarak buluruz. Çözeltimize 200 gram su ve 100 gram sodyum klorür yemek tuzu ekleniyor. Son durumda elde edilen çözelti için çözünen kütlesi zaten 80 gram vardı. 100 gram daha eklediğimize göre 180 gram NaCl oldu. Çözelti kütlesi 200 gramdı. 200 gram su ekledik. 100 gram da NaCl ekledik. Bu durumda çözeltinin kütlesi 500 gram oldu. Son çözeltinin kütlece yüzde derişimini hesaplamak için M çözünen bölü M çözelti çarpı 100 formülünü kullanacağız. Kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen kütlesi 180 gram, çözelti kütlesi 500 çarpı yüzde. Bu çözeltinin kütlece yüzde derişiminin %36 olduğunu hesaplarız böylece. Sırada iki çözelti karıştırıldığı zaman aynı sıvı ve aynı katıdan ya da başka sıvıdan oluşan su çözelti karıştığı zaman son durumdaki çözeltinin kütlece yüzde derişiminin nasıl hesaplanacağını örneklemek istedim. Böyle bir örneğimiz var. İki farklı çözelti karıştırıldığı zaman formülümüz M1 çarpı %1 artı M2 çarpı %2 eşittir M son çarpı yüzde son olarak karşımıza çıkıyor. Bu formülü kullandığımız bir sorumuz var. Kütlece %20'lik 300 gram şeker çözeltisi ile kütlece %30'luk 200 gram şeker çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre son durumdaki çözelti kütlece yüzde kaçlıktır diye sormuşuz. Sevgili arkadaşlar, birinci çözeltimiz 300 gram, kütlece %20'lik artı ikinci çözeltimiz 200 gram, kütlece %30'luk, son çözeltinin kütlesi 500 gram. Acaba bu çözelti kütlece yüzde kaçlık olur diye bir işlem yaptığımız zaman şu sıfırları her bir parametre için sadeleştirelim. 3 çarpı 20 60 yapar. 2 çarpı 30 60 yapar. 5 çarpı yüzde son dedim. 120 bölü 5 yaptı. O da 24 yaptı. Yüzde son. Yani bu çözelti son durumda kütlece %24'lük oluyor. Sırada hacimce yüzde derişim var. 100 santimetre küp ya da 100 mililitre çözeltideki çözülmüş maddenin santimetre küp ya da mililitre cinsinden hacmine hacimce yüzde derişim denir. Hacimce yüzde derişim sıvı sıvı çözeltilerin hazırlanmasında kullanılan bir derişim birimidir. Hacimce yüzde derişim çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100 olarak karşımıza çıkar. Yüzde derişim V çözünen bölü V çözelti çarpı 100'dür bu arada formülü. Kütlece yüzde derişim formülünü kullanabileceğimiz bir örneğimiz var. Alkol ve suyla hacimce yüzde derişim formülünü kullanabileceğimiz bir sorumuz var. Alkol ve suyla hazırlanan hacimce %20'lik alkollü su çözeltisinin içindeki alkolün hacmi 400 mililitredir. Buna göre alkollü su çözeltisinin hacmi kaç litredir? Şimdi alkol ve su ile hazırlanan hacimce %20'lik bir çözelti var. Ve hacimce %20'si alkol. Alkolün hacmi 400 mililitre. Çözeltinin hacmi kaç litre? Hacimce yüzde derişim eşittir V çözünen bölü V çözelti çarpı 100 formülüyle bulunuyordu. Hacimce %20'lik bir alkollü su çözeltim varsa ve içindeki alkol 400 mililitre ise çözeltiyi bilmiyorum. Bunu 100'le çarpacağım. Bu durumda çözeltinin 2000 mililitre olduğunu bulurum. Fakat bize çözeltinin hacminin kaç litre olduğunu sormuş. Sevgili arkadaşlar, 1 litre 1000 mililitredir. Bu nedenden dolayı 2000 mililitrede 2 litre olarak hesaplanır. Sırada çok küçük derişimlerin birimi olan milyonda bir kısım yani ppm olarak ifade ettiğimiz derişim birimleri var. Derişimlerin çok küçük olduğu seyreltik çözeltilerde derişim birimi olarak kütlece yüzde derişim yerine ppm kullanılır. 1 kilogram çözeltideki çözünen maddenin miligram cinsinden miktarına milyonda bir kısım yani ppm denir. Ppm 10 üzeri 6 gram çözeltideki çözünmüş maddenin gram cinsinden miktarı olarak da tanımlanabilir. Burada ppm'in formülünü verdik. Ppm eşittir çözünen kütlesi miligram bölü çözelti kütlesi gram olarak veya Ppm eşittir çözünen kütlesi gram bölü çözelti kütlesi gram çarpı 10 üzeri 6 olarak verildi. Sevgili arkadaşlar, burada bir hatayı düzeltmek istiyorum. Ppm 1 kilogram çözeltide çözünen maddenin miligram cinsinden değeri, milyonda bir kısım. O yüzden burada çözünen kütlesi miligramsa çözelti kütlesinin kilogram olması gerekli. Eğer birimleri aynı olarak veriyorsak, çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi olarak ifade edeceksek bunu da 10 üzeri 6 ile çarpmamız lazım. Ppm derişimine örnek olarak bir soru var karşımızda. Yarım yağlı pastörize sütteki sodyum derişimi 50 ppm'dir. Buna göre günde 2 bardak süt içen bir çocuğun süt sayesinde vücuduna aldığı sodyum miktarı kaç miligramdır? Bir bardak sütün 200 gram olduğunu kabaca vermişiz. Günde 2 bardak süt içiyorsa bu çocuğumuz, o zaman 400 gram süt alıyor. Bir bardak süt 200 gram ise 2 bardak süt 400 gramdır. Ppm derişimi çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 10 üzeri 6'dır. 50 ppm var. Çözünen kütlesini bilmiyorum, ona x dedim. 400 gram çözelti var. Çarpı 10 üzeri 6 ile genişletmek zorundayım formülden dolayı. X 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram yapar. O da 20 miligramdır. Çünkü 1000 miligram 1 grama eşittir arkadaşlar. Bu nedenden dolayı sorumuzun cevabını 20 gram olarak bulduk. Sorumuzun cevabını 20 miligram olarak bulduk. Bir başka derişim birimi olan mol kesriyle karşınızdayız. Mol kesri bir çözeltiyi oluşturan bileşenlerden herhangi birinin mol sayısının o çözeltiyi oluşturan tüm bileşenlerin mol sayıları toplamına oranına o bileşenin çözeltideki mol kesri denir. Mol kesri bir oran olduğu için birimsizdir ve x ile gösterilir. Herhangi bir bileşeni mol sayısını toplamdaki mol sayısına oranladığımız zaman mol kesrini bulunuruz. Mol kesri olan x eşittir n bileşen bölü n toplam ile ifade ediliyor. A ve B bileşenlerinden oluşan bir çözeltide A'nın ve B'nin mol kesri aşağıdaki formülle hesaplanır. A'nın mol kesri XA eşittir NA bölü N toplam, B'nin mol kesri ise XB NB bölü N toplamdır. N toplam çözeltide bulunan bileşenlerin mol sayıları toplamı. Bu çözeltimizde A ve B bileşenleri olduğu için N toplam NA artı NB olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, çözeltilerde çözücü ve çözünenlerin mol kesirleri toplamı her zaman 1'e eşittir.
X çözücü artı X çözünen, varsa başka çözücüler eşittir toplam olarak 1. Mol kesri hesaplayabileceğimiz bir soruyla karşınızdayız. 12,8 gram metil alkol, formülü de CH3OH, 46 gram etil alkol C2H5OH ve 10,8 gram su bir kapta karıştırılıyor. Buna göre karışımdaki metil alkol, etil alkol ve suyun mol kesirleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşuz. Sevgili arkadaşlar, bize bu maddelerin kütleleri verildi. Biz şimdi bu maddelerin kütlelerinden yola çıkarak mol sayılarını hesaplayacağız. Her birinin mol sayısını hesaplamadan önce de mol kütlesini hesaplamak istiyorum. Suyun 1 molü 18 gram, CH3OH formülüne sahip metil alkolün 1 molü 32 gram, C2H5OH formülüne sahip olan etil alkolün ise 1 molü 46 gram. Mol kesri XA ile sembolize ediliyor. Na bölü N toplam formülü var zaten. Bunu biraz önce söyledik. Şimdi her bir maddenin mol sayısını bulalım. Metil alkol için mol sayısını nasıl hesaplayacağız? 12,8 gram metil alkol var. Metil alkolün 1 molü de 32 gram olduğuna göre 12,8'i 32'ye böldüm. 0,4 mol metil alkol olduğunu buldum. Sırada etil alkol var. Etil alkolün mol sayısını hesaplamak istiyorum. C2H5OH formülü. Kendisi 46 gram. Bu maddenin zaten 1 molü 46 gram olduğuna göre elimizde 1 mol etil alkol olduğunu buluruz. Sırada suyumuz var mol sayısını hesaplamak için. 10,8 gram su, 1 molü 18 gram. N eşittir M bölü MA formülünden suyun mol sayısını 0,6 mol olarak buluruz. Bu durumda 0,4 mol metil alkol, 1 mol su ve 0,4 mol metil alkol, 1 mol etil alkol, 0,6 mol su var. O zaman toplam mol sayısı bütün bunları topladığım zaman 2 mol. Toplam mol sayısını 2 mol olarak bulduk. Şimdi her bir maddenin mol kesrini hesaplayacağız. Suyun mol kesri X su eşittir suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Sevgili arkadaşlar, suyun mol sayısı ne kadar bulmuştuk? 0,6 mol. Toplam mol sayısı neydi? 2. 0,6 bölü 2'den 0,3 oldu suyun mol kesri.
Peki metil alkolün mol kesri XCH3OH. Metil alkol 0,4 mol olarak bulunmuştu ve toplam mol sayısı 2 olduğuna göre 0,2 oldu metil alkolün mol kesri. Etil alkol için ise etil alkolün mol kesri etil alkolün mol sayısının toplam mol sayısına oranı olarak bulunur. Etil alkolü 1 mol, toplam mol sayısında 2 mol olarak bulduğumuza göre 1 bölü 2 0,5 oldu etil alkolün mol kesri. Bu durumda sorumuzun doğru cevabının da B seçeneği olduğunu buluyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.